Ne var ya?
Tamam peki bir dur hele bekle bir dur hele dur. Bir dur. Al şunu cebine.
Ya kendi cep telefonu
Telefon olmazsa
Peki hanımın var mı telefonun?
taşımıyor mu bu?
Senin hanımın telefonu.
Var, var.
Kaç onun numarası?
Kaç numara?
Ne bileyim ya.
<laughs>
Sen numara yok mu cep telefonu?
Abi telefon arabada falan mı?
Numara telefon yok mu sende?
Ya ne yapacağım ben onu biliyorum.
Al, al şunu cebine sok al.
Ha var mı oğlum?
İyi yerine koy düşmesin. İyi yerine koy.
He kayıp mı?
Yok.
İyi.
Banka, banka kartları falan var. Düşer de yazık olur. İyi yerine koy. Şurada, şurada cep var mı şurada?
İş cebine koy.
Ayrılınca pişman olun.
İyi hocam.
Hay senin cebine avradını. Herkes içer rakıyı. Bir sen bir çek.
Yere bak.
Sen aç şurayı bir.
Yeni yıla hızlı girmişsin.
Köpek.
Daha çıkamam.
Vallahi.
Oğlum şunu cebine koyalım lan.
İyi.
sen de dursun da sonra ver.
İyi.
Abi lazım olur
Yok ya o adam emanet.
Kaybeder bu ha.
abi.
Kaybeder.
Lazım olur abi belki buna ya. Ayılınca arayacaklar benim cüzdanım nerede diye. Ben bunu zor bulurum.
Bak da cebine koysun adam, cebine koysun şunu.
Abi var.
Ha bak.
İyi hocam.
<laughs> Onu bilir. Baba şunu iş cebine koyalım da düşmesin. Düşerse yazık olur.
Tak, evlatları ara.
Aç hele. Aç hele. Şunu bir aç.
Ali.
Bir eline kendi koysun ya.
Ali.
Aşkım.
Aşkım bir tane. Kalk.
Oraya. İyi
<laughs>
Ya iyi yerine koy dursun.
Bekir Gittim diye.
Al şunu al.
Yok be.
Al lan şunu cebine koysak ya. Bu banka kartları var bunun içinde ya. Önemli ya.
Ama
Ayrılınca pişman olun ayrılınca.
Ha düşürün yazık olur lan.
Ver kendine de koysun ya. Ver ya.
Yazık eden lan. Düşerse yazık olur ya.
ne yapalım ben?
Bak, tansiyonunu bir ölç.
Ne oldu? Valla öyle öyle diyorlar da öyle öyle.
Şunu iyiyerinekoy. Canımı sıkma benim. Ya bak şunu iyiyerine bırak. Vallahi bak düşerse yazık olur. Bekir abi ya. İçinde kart var. Bak tansiyonuna bakalım diyorlar.
Valla.
Acem şuraya bir yardım et sen ya. Elini cebinden bir çıkar ya arkadaş.
Ne yapayım ya?
O ne lan?
Ali. Ali.
Bak oğlum araban götürüyorlar.
Ali.
Araban gidiyor araba.
Ya ne yapacağım?